Yazar elif elif diye. Güzel ne güzel olmuşsun, görülmeyi görülmeyi, siyah zülfün halkalanmış. Aman aman, örülmeyi örülmeyi. Siyah zülfün halkalanmış. Aman aman, örülmeyi örülmeyi. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Yiğit sevdiğinden sor. Aman aman, sarılmayı sarılmayı. Yiğit sevdiğinden sor. Aman aman, sarılmayı sarılmayı.
Erdal Erzincan'ın bir başka beste türküsü. Esti seher yeli söküldü seller, gidiyorum kömür gözlüm ağlama. Ağlamanın vakti geçti ne çare, kement atıp yollarımı bağlama. Rıdvan Nacak solistimiz.
Esti seher yeli, söküldü seller. Gidiyorum kömür gözlüm ağlama. Ağlamanın vakti geçti ne çare. Kement atıp yollarımı bağlama. Kement atıp yollarımı bağlama. Ağlamanın vakti geçti ne çare. Kement atıp yollarımı bağlama. Kement atıp yollarımı bağlama. Sana derim sana kaşı kemanım, büküldü kametim, geçti zamanım. Gidiyorum yedi benli ceranım, yarim gitti diye yürek dağlama. Yarim gitti diye yürek dağlama.
Yedi benli ceranım, yarim gitti diye yürek dağlama. Yarim gitti diye yürek dağlama.
Aşık Ali Sultan'dan alınan bir Sivas Yıldızeli türküsünde Karacaoğlan kavuşamamanın acısını anlatıyor yine. Bağlandı yollarım, kaldım çaresiz. Gayrı dünya bana aralandı, gel. Derildi dertlerim arsız zamansız. Üst üste dizildi, sıralandı, gel. Solist Kamuran Sönmez.
Bağlandı yollarım, kaldım çaresiz oy. Gayrı dünya bana aralandı, gel gel. Derildi defterim arsız zamansız oy. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel yavrum, gel gel gülüm, gel gel canım, gel gel gel. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel yavrum, gel gel gülüm, gel gel canım, gel gel gel.
Karacaoğlan der ki başa yazıldı oy. Gözüm yaşı sel sel oldu süzüldü oy. Kefenim biçildi, kabrim kazıldı oy. Mezarımın üstü karalandı. Gel gel yavrum, gel gel gülüm, gel gel canım, gel gel gel. Mezarımın üstü karalandı. Gel gel yavrum, gel gel gülüm, gel gel canım, gel gel gel.
Kim bilir hangi sevgiliye yazmış Karacaoğlan Erzincan'da ses bulan şiirini. Bülbül havalanmış yüksekten uçar, has bahçe içinde gülüm var deyi. Seni seven aşık serinden geçer, güzeller içinde yarim var deyi. Bu türküyü Murat Altürk'ten dinledikten sonra bir başka solistimiz de kaynağı Malatya Arapkirli Süleyman Elver olan bir ezgiyi seslendirecek. Bugün yardan haber geldi. Bir bir yandan, bir bir yandan, eğildim bir buse aldım, bir bir yandan, bir bir yandan. Solist Muzaffer İvdil.
Bülbül havalanmış yüksekten uçar, has bahçe içinde gülüm var değil. Seni seven aşık serinden geçer, güzeller içinde yarim var değil. Seni seven aşık serinden geçer, güzeller içinde yarim var değil. Ben seni seviyorum, sen de sev beni. Mevlam bir kararda koymaz insanı. Bir gün gelir sen de ararsın beni. Şurada bir divane yarim var değil. Bir gün gelir sen de ararsın beni. Şurada bir divane yarim var değil.
Bugün yardan haber geldi, bugün yardan haber geldi. Bir bir yandan, bir bir yandan eğildim bir buse aldım. Bir bir yandan, bir bir yandan eğildim bir buse aldım. Bir bir yandan, bir bir yandan. Şekerden şerbet ezerler, şekerden şerbet ezerler, ince tülbenten süzerler. Dört yanım almış güzeller, bir bir yandan, bir bir yandan. Dört yanım almış güzeller, Bir bir yandan, bir bir yandan. Karacaoğlan gel yanıma, Karacaoğlan gel yanıma, seni sarayım canıma, dola kolların boynuma, bir bir yandan, bir bir yandan. Dola kolların boynuma, bir bir yandan, bir bir yandan.
Çukurova'da doğan ve Sivas'ın Divriği ilçesinde kaşık havası olarak ses bulup yaşayan bir şiir. Kaynak kişi Nuri Üstünses, derleyen Nida Tüfekçi. Ulu Tanrı seni övmüş yaratmış, baş eylemiş güzellerin üstüne. Siyah zülfün tel tel etmiş taramış, salıvermiş ince belin üstüne. Topluluğumuz okuyacak.
Ulu Tanrı seni övmüş yaratmış, oy oy oy. Baş eylemiş güzellerin üstüne gel. Siyah zülfün tel etmiş taramış, oy oy oy. Salıvermiş ince belin üstüne gel.
Analar sunalar gel hele gel gel. Analar sunalar gel hele gel gel.
Analar sunalar gel hele gel gel. Analar sunalar gel hele gel gel.
Yaz gelende köşe başı dört olur, oy oy oy. Ak sürüye kara koyun yurt olur gel. Göremezsem yüreğime dert olur, oy oy oy. Beni bile mercimeği taşlı da yar. Analar sunalar gel hele gel gel. Analar sunalar gel hele gel gel. Analar sunalar gel hele gel gel. Analar sunalar gel hele gel gel.
Efendim bir türkümüz kaldı. O türküye geçmeden önce sevgili şefimize teşekkür ifademiz olan çiçeğimizi takdim etmek üzere kurucumuz ve onursal başkanımız Sayın Vedat Kaptan Yurdakul'u sahneye davet ediyorum efendim.
Mehmetciğim bana da kalsın. Bana da kalsın. Bana da kalsın. Efendim, şairimiz demiş ki ben şiirin hasını ayak seslerinden tanırım. Nerede bir köy türküsü duysam şairliğimden utanırım demiş. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilk Türk halk müziğini kazanmıştım Ses'te. Sonra Engürü Türk müziğini kurduk. İyi ki sanat müziğine geçmişim dedim. Bugün seyrettikten sonra keşke halk müziğinde mi kalsaydım dedim. Arada kaldım sevgili Mehmet. Tebrik ediyorum. Bütün koro arkadaşlarımızla. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Anadolu'muzun folklorik ezgilerini sanat müziğimizin zarif nameleriyle bezeyen Saadettin Kaynak'ın Hicaz şarkı yaptığı, sevgiliyi anlatan bir Karacaoğlan şiiri ve bestesiyle bu güzel geceyi noktalıyoruz. Benim yarim gelişinden bellidir, ak ellerin deste deste güllüdür. İbrişim kulaklı ince bellidir, ince bellerimi sar dedi bana.
Benim yarim gelişinden bellidir, ak elleri deste deste güldür. İbrişim kuşaklı ince bellidir, ince bellerini sar dedi bana. Gel gel ama gelişine, gül gül ama gülüşüne hayran olayım. Gel gel ama gelişine, gül gül ama gülüşüne kurban olayım. Mestine de deli gönül mestine, aşık olan gül gönderir dostuna. İpek mendilini attı üstüne, derlersen sevdiğim sir dedi bana. Gel gel ama gelişine, gül gül ama gülüşüne hayran olayım. Gel gel ama gelişine, gül gül ama gülüşüne kurban olayım. Karacaoğlan sırrın kime danışır? Siyah zülfün mah yüzüne karışır. Ayrılanlar elbet bir gün kavuşur.